Doktor bey, biz de girebilir miyiz?
Tabii gençler, buyurun.
Üf, bu ne ya?
Aşkım.
Şimdi!
Doktor! Doktor!
Beni müşahedeye alın.
Sakin ol, kalk.
Hadi. Aa, aa.
Ne yapıyorsunuz burada?
Sizi merak ettik. Gelip bir bakalım dedik.
Abinize ne oldu öyle? Fenalaştı mı?
Yok. Öyle geçici bir kriz geldi işte. Önemli bir şey değil. Geçer birazdan.
Oh, iyi bari.
Ya siz nasıl öğrendiniz ki bizim burada olduğumuzu?
Ee, siz bizim evden apar topar çıkınca hırsız girmiş dükkana demiştiniz ya. Ee, Biz de çok üzüldük.
Hı.
Merak ettik seni. Gidip dükkana bir bakalım dedik. Oradaki polisler söyledi bu hastaneye getirildiğinizi.
Ha.
Şey, sizin dükkanda bir yardımcınız vardı. Onun durumu bayağı kötüymüş galiba.
Hah.
Erdi onun adı.
Hı.
Erdi, Erdi biliyorum ben onu da. E, şey, yani inşallah böyle bir hayat tehlikesi falan yoktur.
Yok, Erdi iyi. Yarın öğlen çıkacak buradan.
Oh, şükürler olsun.
Siz iyisiniz.
Bizde bir şey yok. Biz geldiğimizde hırsızlar çoktan kaçmışlardı.
Ha. Tekrar geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
Ama ben şimdi abinizi çok merak ettim biliyor musunuz? Ayşe'cim sen Erdi Bey'i ziyaret et, biz de Lidya ile Korkmaz Bey'e bir bakalım.
<laughs> Hayır, olmaz, olmaz. <laughs> E şimdi olmaz. Ziyaret saati bitti çoktan. Yarın sabah gelirseniz Erdi'yi görebilirsiniz. Abim de evine gitmiş olur büyük ihtimalle.
İyi o zaman. Yarın sabah çiçeğimizi, limon kolonyamızı alıp geliriz.
En güzeli.
Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yılmaz.
Efendim?
Bu akşam Harun'un önünde beni yalancı duruma düşürmediğin için, beni bir kez daha koruyup kolladığın için çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Daha önce Antalya'da olanlardan dolayı sana çok kötü sözler söyledim. Hakaretler ettim. Aslında sen öyle bir insan değilsin. Sen çok iyi bir adamsın Yılmaz. Özür dilerim.
Önemli değil. Gerçekten.
Oldu o zaman. İyi akşamlar.
Size de. Görüşürüz.
Ne yapıyorsun ya?
Yılmaz! Doktor bulamadım.
Gel hayatım. Ben Lidya'yı seviyorum. O da beni seviyor.
Evet, çok seviyorum hem de.
Biz birbirimize güveniyoruz. Biz çok mutluyuz böyle.
Canım aşkım benim.
Aa, günaydın Lidya.
Günaydın bebeğim.
Günaydın.
Teşekkürler.
Ay zahmet oldu her sabah olduğu gibi.
Lidya, ne yapıyorsun?
Hadi siz de kalkın toparlanın. Topluca istifa ediyoruz bu şirketten.
Ne? Ne var oğlum, ne var? Ne var? Ay ne var?
Beni arayıp soran oldu mu hiç bugün?
Yo, olmadı.
İyi peki. Böyle esmer saçlı, sütlü çikolata tenli, erdek çizik sele zeytini renkli gözlü, taş bebekleri bile bir anda bunalımlara sürükleyecek kadar güzel bir kız beni sorarsa müdüriyet ofisimdeyim. Oraya yönlendirirsin.
He?
Vah vah. Vah anam vah.
Lidya, bak yine bizi endişelendiriyorsun. Durup dururken nereden çıktı bu istifa kararı?
Bütün maskeler düştü, oyun bitti kızlar. Bir gün daha bu şirkette kalıp Harun isimli o alçak iki yüzlü sahtekara para kazandırmayacağız. Ne duruyorsunuz? Toparlansanıza.
Lidyacığım, canım. Peki biz buradan istifa edince nereye gideceğiz? Nerede çalışacağız? Hayır, cep telefon faturamızı falan nasıl ödeyeceğiz yani?
Ayşe çok haklı Lidya. Yani bu devirde bize kim iki günde iş versin ki?
Kimse bize iş vermezse biz de kendi işimizi kurarız. Bizim işlerde en önemli şey sermayedir kızlar. Yeteneğiniz varsa, ki o da bizde Allah'ına kadar var, her şeyiniz var demektir. Hiç korkmayın. Ben her şeyi hesapladım. Kredi de buldum. Devlet kendi işini kurmak isteyen kadınlara özel krediler veriyor artık. Devir cesaret devri kızlar. Görün bakın. Altı ay içinde hazır giyim sektörünün bir numaralı moda tasarım şirketi olacağız. İki yıl içinde kendi markamızda kendi mağazalarımızı açacağız. Çok zengin, çok ünlü, çok güçlü üç iş kadını olarak kendi hayatlarımızın tek sahibi olacağız. Hiçbir erkeğin bizi üzmesine, bizi hor görmesine izin vermeyeceğiz. Ne diyorsunuz kızlar? Var mısınız benimle böyle bir imparatorluk kurmaya? Heh?
Ben varım.
Sonuna kadar varız hem de.
Kız gücü bu işte ya. Gel buraya, gel. Gel.
Gel gel.
Bak.
Muah, muah.
Ee, ne duruyorsunuz? Toparlanın.
Tamam.
Daha istifa mektuplarımızı yazacağız. Çok eğleniyorum şu anda. Şunu versene.
Lidyacığım, ay sonuna kadar bekleyecek miyiz yoksa hemen bugün mü istifa ediyoruz?
Hemen bugün Ayşe'cim. Hatta çoktan istifa etmiş durumdayız. Duraklamalara oynuyoruz.
Ayşe telefonumu versene.
Al.
Alo. Alo.